NPK diyoruz. Bakın burada 20, 20, 20 var. İlk rakam azotu, ikinci rakam fosforu, üçüncü rakam potasyumu gösterir. 20-20 ne demek? NPK. Ne demek bu? %20 oranında bu gübre %20 oranında azot, %20 oranında fosfor ve %20 oranında potasyum içerir demek. NPK'nın önemini size şu benzetmeyle anlatmak istiyorum. NPK, dal, döl, bal. Yani azot dallanmayı teşvik eder. Bitkilerimize azot verdiğimizde yaprak ve sürgün oluşumunu teşvik eder. Dolayısıyla bunun için azota ne diyoruz? Dal diyoruz. İkinci sırada fosfor var. Buna da ne diyoruz? Döl diyoruz. Çiçeklerimize fosfor verdiğimizde döl yani çiçek oluşumunu teşvik eder ve çiçek sayısını artırır. Diğer elementimiz ne? Potasyum. Ne diyoruz buna? Bal diyoruz. Bal ne ifade ediyor burada? Kalite ifade ediyor. Çiçeklerimizin kaliteli olmasını ve uzun süre dayanmasını sağlar. Onun için NPK, dal, döl, bal diye bunları ifade ediyoruz. Sürgün ve yaprak gelişimini teşvik etmek amacıyla azot oranı yüksek gübreleri tercih etmemiz gerekiyor. Örneğin burada ben size örnek olarak bunu gösterebilirim. Bakın 15-0-5 oranı şeklinde farklı oranlarda da yani birinci rakamı yüksek olan gübreleri tercih edebilirsiniz. Tomurcuklanma ve çiçeklenme dönemine yakın ise fosfor oranı yüksek olan gübreleri tercih etmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü fosfor ne yapıyordu? Çiçek tomurcuğu oluşumunu ve çiçek sayısını artırıyordu. Fosfor aynı zamanda kök gelişimini de teşvik ediyor. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Tomurcuklanma dönemine yakın fosfor oranı yüksek gübreleri tercih etmemiz gerekiyor. Bakın burada ben işaretledim. Bu gübrenin azot oranı %3, fosfor oranının %15 olduğunu görüyorsunuz. Çiçeklenme döneminde potas içeriği yüksek olan gübreleri tercih etmemiz gerekiyor. Bakın burada 7, 6, 44. Burada potasyum oranının yüksek olduğunu görüyoruz. Peki çiçeklenme döneminde neden potas oranı yüksek gübreleri tercih ediyoruz? 1. Çiçek kalitesini artırıyor. 2. Açan çiçeklerin daha uzun süre canlı kalmasını sağlıyor potasyum. Yapraklı bitkilerimizde yani çiçek açmayan bitkilerimizde örneğin burada Benjamin'i örnek verebilirim. Bunları çoğaltabiliriz. Kroton şeklinde çoğaltabiliriz. Yani çiçek açmayan sadece yaprakları için yetiştirdiğimiz çiçeklerde ağırlıklı olarak azot oranı yüksek olan gübreleri tercih etmemiz gerekiyor. Çiçekli bitkilerimiz gelişmelerinin başlangıç dönemlerinde azot ve potasyum oranının eşit olmasını ister. Yani çiçekli bitkilerimize gelişme dönemlerinin başlangıcında eşit oranlarda azot ve potasyum vermemiz gerekiyor.
Eğer çiçekli bitkilerimize gelişme dönemlerinin başlangıcında çok yüksek oranda azot verirsek daha sonraki dönemde bu çiçekli bitkilerimizin çiçek açmasında sorun yaşayabiliriz. Çiçekli bitkiler gelişmelerinin başlangıç döneminde daha yüksek oranda fosfora ihtiyaç duyarlar. Orkide de hepinizin bildiği üzere çiçekli bitkiler. Ancak orkidelerin gübrelenmesinde biz genellikle dengeli gübreyi tavsiye ediyoruz. Ve orkidelerde de genellikle NPK oranının 20-20-20 ya da 10-10-10 oranında olan gübreleri tercih etmemiz gerekiyor. Kaktüs ve sukkulentlerin bildiğiniz üzere kök yapıları zayıftır. Ve aynı zamanda bu bitkiler yavaş büyürler. Kaktüs ve sukkulentleri gübrelerken azot oranı düşük, fosfor ve potasyum oranı yüksek olan gübreleri tercih edin. Bu gübrelere örnek olarak 5-10-10 ya da 7-12-40 oranındaki gübreleri örnek verebiliriz. Kaktüs ve sukkulentlere ağırlıklı olarak gübreleri ilkbahar ve yaz aylarında verin. Kış aylarında ise kaktüs ve sukkulentlere mümkün olduğunca gübre vermeyin ya da çok seyrek gübre verin. Aksi halde kaktüs ve sukkulentlere çok fazla ve çok sık gübre verirseniz 1. Bitkinizin kökleri yanabilir. 2. Bitkilerinizin gelişmesi durur ya da yavaşlar. Guzmanya gibi bromeliadların da kök yapıları zayıftır. Dolayısıyla bu bitkilere de az gübre vermeniz gerekiyor ve bromeliad yani guzmanya gibi bromeliadları da gübrelerken azot oranı düşük, fosfor ve potasyum oranı yüksek gübreleri tercih edin. İlkbahar ve yaz aylarında yani çiçeklerinizin aktif olarak geliştiği dönemlerde bitkilerinize 15 ile 30 günde bir gübre verebilirsiniz. Bitkide gelişmenin yavaşladığı ve durduğu, hatta dinlenme dönemine girdiği kış aylarında ise gübre vermeyi pek tavsiye etmiyoruz. Ancak vermeniz durumunda daha az miktarda ve daha seyrek aralıklarla gübre vermeyi tavsiye ediyoruz. Kışın yapraklarını döken çiçekler ile kışın dinlenme dönemine giren çiçeklere kesinlikle gübre vermeyi tavsiye etmiyoruz. Çiçeklerin gübrelenmesinde en fazla tercih edilen ve bizim de tavsiye ettiğimiz yöntem çiçeklerimizi üstten gübreleme yöntemi. Şimdi bu yöntemi size göstereceğim.
Sevgili izleyiciler, piyasada burada gördüğünüz üzere hem toz gübreler hem de sıvı gübreler mevcut. Sıvı gübreleri doğrudan suyla karıştırıp uygulayabilirsiniz. Katı yani toz olan gübrelerin ise mutlaka suda eritilmesi gerekiyor. Şu an areka bitkimizi görüyorsunuz ve bu areka bitkisini şu an gübrelemek istiyorum. Öncelikle bakın iki tane 20-20 gübreyi görüyorsunuz. Bakın bu 20-20-20 içeriğinde bir gübre. Bu da yine 20-20-20 yani NPK oranı 20-20-20. Şimdi bakın bu gübrenin rengini göstermek istiyorum size. Bu gübrenin rengi beyaz 20-20. Bu gübreye baktığımız zaman yine 20-20. Gübrenin renginin yeşil olduğunu görüyorsunuz. Bir başka gübre, bu 20-20 değil, bunun fosfor oranı daha yüksek olan bir gübre. Bunun renginin de burada gördüğünüz gibi açık pembe olduğunu görüyorsunuz. Yani gübreleri aldığınızda hani benim kullandığım renk beyaz, seninki yeşil, onunki pembe diye tereddüt etmeyin, kullanabilirsiniz. Yani gübrenin rengine takılı kalmayın. Şimdi vakit kaybetmemek için sevgili izleyiciler, terazimizi görüyorsunuz. Biz gübreleri daha önceden tartıyoruz. Bir çay kaşığı gübre genel olarak bakın şu şekilde çay kaşığını tam bu şekilde doldurduğunuzda bir çay kaşığı gübre bu şekilde yaklaşık 1,5 gram geliyor. Suyumuzu görüyorsunuz. 1 litre su. Genellikle gübrelerin üzerinde bakın şu an ben 1,5 gramı yani bir çay kaşığı gübreyi suya koyuyorum. Ve bunu suda karıştırıp eritmem gerekiyor. Bizim genel olarak çiçeklerde tavsiye ettiğimiz miktar çiçeğin büyüklüğüne göre, çeşidine göre değişebiliyor. Saksının büyüklüğüne, ortamına göre değişebiliyor. 1 litre suya biz çiçeklerde genellikle 1 gram ile 4 gram arasında gübre tavsiye ediyoruz. Şimdi areka bitkisini görüyorsunuz. Burada bakın öncelikle toprağın çok fazla kurum olmaması gerekiyor. Gübre vermeden önce toprağın hafif nemli olması gerekiyor. Şimdi üstten sulama yöntemini göstereceğiz. Bakın az önce gübremizi koymuştuk. Peki gübreyi nasıl vermemiz gerekiyor? Öncelikle gübreyi üstten sular gibi, gübre solüsyonunu üstten sular gibi vereceğiz. Bunun için gübre solüsyonunu hızlı bir şekilde dökmeyeceğiz. Çünkü hızlı bir şekilde doyarsak toprağın oyulduğunu görürsünüz. Ve bunun için gübremizi, gübre solüsyonunu ne yapacağız? Yavaş yavaş damlatacağız. Bakın şu şekilde ve saksının bütün yönlerine gelecek şekilde gübreli solüsyonumuzu vermemiz gerekiyor. Ne kadar devam edeceğiz? Suyun alttan çıkmaya, yani saksı dibindeki deliklerden su, gübreli su çıkıncaya kadar devam edeceğiz. Bakın şu an gübreli suyumuz alttan çıkmaya başladı.
Evet, bu noktada gübre vermeyi bırakıyoruz. Bakın 1 litre gübre hazırlamıştık. Bunun tamamını vermek durumunda değilsiniz. Diğer bitkilerinize de bundan verebilirsiniz. Ne oldu? Saksının altından gübre solüsyonumuz çıktı. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Saksımızı, saksı tabağı olabilir ya da burada gördüğünüz gibi leğen ya da bir kap olabilir. Direne olan, yani alttan çıkan suyun içerisinde en az yarım saat, en fazla 1 saat bekletmeniz gerekiyor. Bu şekilde yani saksımızı içinde gübreli solüsyon olan kabın içerisinde en az yarım saat, en fazla 1 saat bekletmemiz gerekiyor. Bir saat geçtikten sonra bu kez bakın sadece temiz su var burada. Aynı saksımıza çok az miktarda, bakın şu şekilde çok az miktarda, şu şekilde çok az miktarda taze su veriyoruz. Bunu neden veriyoruz? Gübreli solüsyonumuzun bitkimizin yani saksımızın altlarına doğru gitmesi için bu şekilde çok az su veriyoruz. Saksımızın altından çıkan su iyice durulduğu zaman bitkimizi saksı tabağına alıp istediğimiz yere koyacağız. İkinci gübreleme yöntemimiz daldırma usulü, yani saksının içerisinde gübre solüsyonu olan kabın içerisinde bekletilmesi. Bunu sadece size şekil olarak göstereceğim. Bakın az önce biz bitkimizi sulamıştık. Kalan gübreli suyumuzu da verelim. Burada kuralımız şu. Saksının bakın şurada gördüğünüz gibi içerisindeki gübreli suyun saksının ucundan iki parmak aşağı kadar doldurulması gerekiyor. Bu yöntemde ne kadar bekletmemiz gerekiyor? Su yüzeyinde hava kabarcıkları oluşması bittiğinde saksımızı kaldıracağız ve alttan gübreli suyun sızmasını, bitmesini bekleyeceğiz ve daha sonra bitkimizi alıp saksı tabağına yerleştirip bitkimizi istediğiniz yere yerleştirebilirsiniz.